Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Tower Battles oynuyoruz. Ben de şu anda 1v1'e gireceğim birazdan. Ve isterseniz bana challenge atabilirsiniz yorumlardan. İsterseniz yazın. O challenge'lara özel bir bölüm yapacağım. Yani en fazla 5 bölüm olur ama o videoda işte 20 dakika falan olur. Neyse, şu anki şeyim bu. Setim. Hemen bir 1v1'e girelim. Ve YB. Ha, tamam. Adam çıktı. <laughs> Bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Kimse mi? Hadi. Bra. Hadi. Bütün videoyu böyle geçiremeyiz. Birisi gelsin. Tıpı tıpı tıpı. Ya bu ne? Ya abi, çok da bir şeyim yok yani. Hadi. Abi bu video beklemekle geçti. Videonun zaten bir dakikası beklemekle geçti. Hadi dostum. Hadi çıkma lütfen. Please. Oley! Lanet olsun. Hadi birisi gelsin. Yemişim şeyini 2 ve 2. Selam. Yes! Yeah! Hele şükür. Yes, hele şükür. Abi zaten videonun bir dakikası falan beklemekle geçti. <laughs> Ay, delireceğim. Hadi. Hadi. Ya adam çıkmış oyun. Yani bu da çok iyi bir şey olmadı sanki. Ben kısa bir map seçeceğim. Adama direkt rush. Hatta bir tane araba koyup rushlayacağım. Çünkü adam AFK. Orada arabanın resmi. Ama direkt V4 gelince rushlayacağım. Zaten ölecek. Bam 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 bam. Ama böyle gelen ilk parayla rushlayacağım. Hadi. Hadi yap.
Hadi Wave 4 olsun artık. Speed'e yollayacağım. Hala Wave 3 delireceğim ya. Oğlum benim bildiğim komando param gelecek birazdan hadi. Lan neredeyse komando parası geldi. Hadi. Abi cidden komando. Hadi. Dın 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 dın. İşte. Ve hele şükür. Ve benim cidden komando <laughs> Ay cidden bir tane ara. Bara bara bam. Ya abi neden herkes çıkıyor benimle oynuyor? Bu videonun çöp olmasını istemiyorum. Arkada da güzel bir müzik var. Tan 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 tan. Collect. Server. Hadi. Bir tane daha maç atacağım. Eğer daha kimse gelmezse ben cidden... Hadi. Yaparsın dostum. Hele şükür. Mert Levin. Oyun çıktı. GG oyun. GG. G. Ve ben Verdun'u seçeyim. Verdun. Çünkü Veto'dan çok iyi bir map çıkmayabilir. Ha, Veto'da daha kısa mapler de çıkabilir. Ben o yüzden işim güvenceye alacağım. Ben direkt bir tane petrol koyuyorum. <laughs> Aynı tavana şuraya koyayım. Daha kule koymam zaten buraya. Ama burada kulabilecek. Yani burada Railgun'ın spam işe yarar ama burada phaser koyacak falan yer yok. Yani buraya bir şey spam yapmaya çalışsam ya olmaz. Anam da herhalde araba koyacak ya da mercenary koydu. Interesting. İlk zombileri zaten bu araba alıyordu. Alamıyormuş. Yapacağım. Alamıyormuş. Lanet olsun sana araba.
Adam mercenary koydu. Bundan sonra ne koyacak hiçbir fikrim yok. Ha. <laughs> Adama diyeceğim ki beni rushlayacak mısın? Ne? Çünkü adamın sorduğu şey çok... Adam şu anda kendi defansını boş verdi bile. <laughs> Bana bakıyor. Şu anda 504, şu anda beni 304 error. Beyin GG abi. Alo reis, AFK kalma bari. What will I rush? What will I rush bu? Ya nasıl rushlayacağım? Hayır ya. Abi öldürüyorduk. Ya oğlum siz de bir işe yarayın. Sıkın şuradaki zombilere. Abi adam Russian ne demek? Herhalde Türk ama Türkçe konuşmuyorum. Çünkü beni tanımasını istemiyorum. Ya 16 abone de olsam da çok fark etmez yani sonuçta. Değil mi? <laughs> Abi mükemmel. Dının, dının, dırın, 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 dırın. Dırın, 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 dırın. Dırın, dırın, dırın. Geliyor işte. Yürekli men. Yürek. <laughs> Erdin de güzel mapmiş ya. Hemen benim aklımda bir şey var. Oo, Barbie Verdun harbiden güzel mapmiş. Hatta o çok iyi oldu lan. Ben de o şu Verdun güzel map. Ben sevdim. Şuradan şuraya vurabiliyor. Hatta şuraya vursa. Arkada da müziğim hazır. Çünkü biraz da Wave 9'da adama çok kötü bir şey yapacağım. Adam herhalde Railgunner aynen bana rush atacak %100 eminim. Hatta araba boşa gitti lan. Adam Mercenary'yi upgrade ediyor. Genellikle yani bilmem. Yani Ve evet. Birazdan Wave 9 geliyor ve dur hatta. Drop'u bekliyorum. Hadi drop. Hadi. Hayatınızda çok zor görebileceğiniz bir rush atacağım adama. Şimdi Raygun koyun da adam şimdi bana geri rush atar. Ben şu anda biriktiriyorum. <laughs> Abi. Adam araba koydu. Ben yanlışlıkla geri mi oluyorum? Adam herhalde ne araşın... <laughs> Dan. Lan tamam oğlum, çok çok fazla ses geliyor değil mi? Bence arkadan açtığım müziği duymadınız bile çünkü ses çok kısıkmış. Adam komando koydu. Ama işine yaramayacak. Acaba yarayacak mı lan? Bilmem. Belki adam late game'e girer ha. Ben hemen bir şuraya bir tane koydum abi. Nice. Hemen farmımı da. Abi farm koyacak. Yani bu map'te farm koymak cidden acı. İnsanın içine acıtıyor. Yani cidden. Çünkü böyle buraya commander koyabilirsin, phaser koyabilirsin. Ya adam rush'ımı tuttu lan. Helal adama. Helal lan. Dur abi, adamın şu anda range'i buna yetmiyor. Sanırım sadece canı gidecek.
Hı. Abi adam cidden çok şanssız. <laughs> Abi adama 500 tane boss çıktı lan. Adam cidden şanssızlıktan öldü. Ben eminim. Belki benim gönderdiğim bu. Şu anda cidden o bossları tutması zor. Yani şu anda sadece komando var. Ya bir ihtimal dual wield ya da şey yaparsa alabilir. Küçük bir ihtimal. Adam ikinci şeyi de koydu. Ama upgrade edemiyor. Adam ölecek galiba. Aynen ölüyor. <laughs> Adam da son anda bana mı rushlatacak? Yani hiç ne yapacağını bilmiyorum. Yok de. Tamam adama da. Yes. Toxic Kid. Adam oyundan çıktı. <laughs> Çocuk bana toksik diyor lan. Reis yani rush. Yani oyunun taktiklerinden biri de bu. Yani toksik falan demene gerek yok. Ve video uzun olmuş. Neyse. İsterseniz altta ne yazacağımızı yazın. İşte isterseniz yorumlarda altta hangi mesela challenge yapacağım ben. Nasıl challenge'lar yapacağımı yazın. Yazmasanız da kendim bulmaya çalışırım. <laughs> Çok da sıkıntı değil. <laughs> Ama siz yazın yoksa sıkıntı. Neyse. İsterseniz abone olun. Like beğenmediyseniz like atmayın. Beğendiyseniz like atın. Bla bla ve bye bye.